Kardeşlerim selamlar. Tanzimat Edebiyatı bitti. İyi çalıştınız. Her şey yolunda. Sıradaki edebiyat Servet-i Fünun Edebiyatı'na geçiyoruz. Arkadaşlar Servet-i Fünun Edebiyatı'ndan daha önceki yıllarda ne oldu ne bitti önce bunun bir bilgisini vereyim. Bakın bakalım. iki bin on dokuz yılında Servet-i Fünun'dan bir tane soru geldi. O soruda arkadaşlar hangi sanatçı hangi grupta sorusuydu. Yani hangi sanatçının hangi grupta olduğunu bilmek zorundasın. Atıyorum Tanzimat'a dönelim. Namık Kemal birinci dönemde mi, ikinci dönemde mi? Atıyorum Yakup Kadri Karaosmanoğlu Milli Edebiyat'ta mı yoksa Cumhuriyet Edebiyatı'nda mı? Yani hangi sanatçı hangi gruptadan kastım bu. iki bin on sekiz yılında bir tane soru vardı. Servet-i Fünun Edebiyatı'nın bağımsız sanatçısı Hüseyin Rahmi Gürpınar soruldu. iki bin on yedide yine bir tane soru vardı ve Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özelliklerinden geldi arkadaşlar bu soru. iki bin on altı yılında iki soru var. Bunlardan bir tanesi yine Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özelliği, diğeri de Tevfik Fikret'ten geldi. iki bin on beş yine iki soru var. Bunlardan birincisi Halit Ziya Uşaklıgil'den, diğeri de arkadaşlar Mehmet Rauf'tandı. iki bin on dört yılında bir soru var. Yine Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özelliğindendi. iki bin on üçte de üç tane soru var. Tevfik Fikret'ten, Hüseyin Rahmi'den ve yine Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özelliklerinden soru gelmişti. Tamam mı? Bu yıl ne olacak? Yani iki bin yirmi yılında ne olacak? Arkadaşlar büyük ihtimalle bir tane soru gelecek. Bilemedin iki tane soru gelecek. Şimdi Servet-i Fünun Edebiyatı'nı hazırlayan koşullar. Hatırlayın, Tanzimat Edebiyatı bin sekiz yüz altmış yılında başlayıp bin sekiz yüz doksan altı yılında bitmişti. İşte Servet-i Fünun bin sekiz yüz doksan altı yılında başlıyor. Ön koşullar, ön hazırlık devresi nedir buna bakalım. Birincisi Tanzimat Edebiyatı'nın etkisini yitirmesi. Çünkü otuz altı yıl, az önce söyledim ya, otuz altı yıllık bir zaman diliminde Tanzimatçılar üstlerine düşen görevi layığıyla yerine getirdiler veyahut da getirmeye çalıştılar. Tamam. Sonrasında ne oldu? Artık bu edebiyat etkisini yitirdi. Yerine zaten Servet-i Fünun Edebiyatı kuruldu. İkincisi, Batı'yı daha iyi tanıyan aydınların olması. Şimdi Tanzimat döneminde damdan düşermişçesine bir durum söz konusuydu. Ama ilerleyen zamanlarda sanatçılar biraz daha oturaklı hale geldiler ve Batı edebiyatını, Batı'yı daha iyi tanımış oldular. Üçüncüsü, Servet-i Fünuncuların daha iyi eğitim alması. Arkadaşlar şimdi bu biraz iddialı bir cümle aslına bakarsanız da. Servet-i Fünuncular biraz daha iyi eğitim aldılar. Hem Batı'da hem de biraz daha kendilerini geliştirmeye çalıştılar. Sonrasında dördüncü maddemizi hazırlayan koşullarda Recaizade Mahmut Ekrem'in çabaları arkadaşlar. Biliyorsunuz Üstad ne yaptı? Etrafındaki yetenekli sanatçılardan Tevfik Fikret'i Servet-i Fünun dergisinin başına getirdi ve Servet-i Fünun Edebiyatı başladı. Tamam.
Sonrasında Servet-i Fünun sanatçılarının genel özellikleri arkadaşlar, bu sanatçıların çoğunda şöyle bir özellik var. Yoğun bir duygusallık içindedirler. Yani çok ama çok duygusallar arkadaşlar. Zaten romantik ve simgecidirler. İkinci maddemiz bu. Yani romantizm akımından ve özellikle sembolizm akımından etkilenmişlerdir. Üçüncü maddemiz doğaya çok ama çok önem vermişler. Yani daha çok bireysel takıldıkları için ya kendilerinden bahsettiler veyahut da doğadan bahsettiler. Dördüncü madde, kendilerine özgü bir dil yaratmak istemişler. Keşke yapmasalarmış çünkü gerçekten çok ağır bir dilleri var. Beşinci maddemiz <coughs> iyi öğrenim görmüşler ve gerçekten çok araştırmışlar Servet-i Fünuncular. Altıncı maddemizi siyasetten uzak durmuşlar. Yani mesela Tanzimatçıların çoğu valiydi. Siyasetle iç içeydiler. Ama Servet-i Fünuncular döneminde gereği siyasetten uzak durmaya çalışmışlar. Bu altı maddede arkadaşlar Servet-i Fünun Edebiyatı'ndaki sanatçıların genel ortak özellikleridir. Tamam? Hadi bakalım buraya dikkat şimdi.